Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Taşacak Bu Deniz dizisi, mükemmel bir dizi, yeni bölüm bir an önce başlasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Taşacak Bu Deniz dizisi, son bölümde gerçekler ortaya çıktı. Senaristimizin uzatmadan tüm gerçekleri ortaya çıkarmasına hayran olduk. Esme sonunda gerçekleri öğrendi. Fakat Esme bu durumu hem Eleni'den hem de Adil'den gizleyecek. Çünkü Şerif onu çok kötü bir durum ile tehdit edecek. Yani Esme gerçekleri açıklarsa Adil'in ölme ihtimali olacak. Bu yüzden Esme bu sırrı bir süre içinde taşıyacak ama bu sır ona her geçen gün fazla gelmeye başlayacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Yeni bölüm fragmanı ise adeta bir deprem etkisi yarattı. Fragmanın en çarpıcı sahnesi, Esme'nin Eleni'ye dönüp anası benim demesi. Bu replik yılların sırrını tek bir cümlede özetliyor. Eleni annesini ararken annesi onu bulacak mı sorusu fragmanın ana teması. Fragmanda iki aile arasındaki gerilim tırmanıyor. Sırlar bir bir açığa çıkıyor ve aşk ile nefretin çizgisi yeniden bulanıklaşıyor. Geçmişin gölgesinde alınan kararlar herkesin kaderini değiştirecek. Adil'in sert hamleleri, Şerif, intikam planı ve Eleni'nin Esme ile yüzleşmesi fragmanın öne çıkan unsurları. Sosyal medyada hayranlar bu fragmana deli gibi tepki verdi. Birçok kişi Esme'nin itirafının Adil'i nasıl etkileyeceğini merak ediyor. Bazıları sezon finaline kadar bu sırrın saklanacağını söylüyor. Diğerleri ise 6. bölümde büyük bir patlama olacağını düşünüyor. Fragmanın sonunda Eleni ile Esme'nin duygusal yüzleşmesi ekrana damga vuracak gibi duruyor. Bu sahnede gözyaşları sel olacak ve izleyiciyi etkileyecek. Şimdi bu fragmandan yola çıkarak 6. bölümde neler olabileceğini analiz edelim. Öncelikle Eleni ve Esme arasındaki anne-kız ilişkisi hikayenin kalbi. 5. bölümde Esme Eleni'nin annesinin Furtunalı olduğunu öğrenmişti ama kendi annesi olduğunu tam olarak kabul etmemişti. 6. bölümde bu sır patlayacak. Esme'nin anası benim demesi muhtemelen bir yüzleşme anında gelecek. Eleni İstanbul dönüşünde belki bir ipucu bulacak ve Esme'yi köşeye sıkıştıracak. Bu yüzleşme sahnesi duygusal bir zirve olacak. Esme yıllarca bastırdığı suçluluk duygusuyla yüzleşecek. Neden Eleni'yi terk ettiğini, neden sattığını anlatırken izleyici geçmişe dair flashbackler görecek. Bu sahneler dizinin en güçlü anlarından biri olabilir çünkü Deniz Baysal Yurtçu'nun oyunculuğu bu tür duygusal patlamalarda parlıyor.
Eleni ise şok olacak. Yunanistan'da büyüyen bir kadın olarak annesinin Furtuna ailesinden olduğunu öğrenmek zaten travmatikti. Şimdi de Esme'nin kendisi olduğunu bilmek onu paramparça edecek. Bu gerçek Oruç'u da etkileyecek çünkü o Eleni'ye aşık bir adam. Oruç'un Eleni'ye olan hisleri 5. bölümde netleşmişti ve şimdi bu sırla yüzleşmesi onu Furtuna ailesine karşı daha da düşman yapacak. Adil'in rolü ise burada kritik. Adil Eleni'ye karşı koruyucu bir tavır sergiliyor. Onu kızı gibi görüyor ama gerçek kızı olduğunu bilmiyor. 6. bölümde Adil'in bu sırrı öğrenme ihtimali düşük çünkü senaryo yavaş yavaş ilerliyor. Sosyal medyada hayranlar Adil'in sezon finalinde öğreneceğini söylüyor. Ama fragmandaki ipuçları Adil'in Esme ile keçi kurtarma mücadelesi sırasında bir şeyler sezeceğini gösteriyor. İkili omuz omuza çalışırken aralarındaki çekim artacak. 5. bölümdeki ittifak 6.'da romantik bir kıvılcıma dönüşebilir. Adil Esme'ye neden Eleni'ye bu kadar yakın olduğunu soracak ve Esme'nin duygusal bir anında ipucu vermesiyle şüphelenmeye başlayacak. Bu şüphe Adil'i daha da agresif yapacak. Şerif'e karşı zaten büyük bir dava açmışken şimdi aile içi bir sırla uğraşmak istemeyecek. Ama Adil'in karakteri intikamcı ve sahiplenici. Eğer Eleni'nin Esme'den olduğunu öğrenirse bu iki düşman arasında yeni bir savaş başlatabilir. Tahminimce 6. bölümde Adil kısmen şüphelenip Esme'yi sorgulayacak ama tam gerçeği sezon ortasında öğrenecek. Bu da hikayeye gerilim katacak. Şerif'in intikam planı 6. bölümün aksiyon ayağını oluşturacak. Keçi zehirleme tuzağı 5. bölümde kurulmuştu ve 6.'da patlayacak. Esme ve Adil'in sürüyü kurtarma mücadelesi gece yarısı sahneleriyle dolu olacak. Karadeniz'in fırtınalı havası bu sahneleri daha da dramatik kılacak. Şerif'in adamları tuzağı devreye sokarken Oruç ve Behçet gibi yan karakterler de karışacak. Oruç, Şerif'e olan güvenini kaybetmişti ve şimdi amcasının bu vahşi planını öğrenince tamamen kopacak. Bu kopuş Furtuna ailesini içten çökertecek. Şerif'in karakteri dizinin en karanlık figürü. Oğlu Sabri'nin ölümüyle başlayan çöküşü şimdi keçileri hedef alarak zirveye çıkıyor. 6. bölümde Şerif'in yakalanma riski artacak ve bu da onu daha çaresiz hamlelere itecek. Belki Eleni'ye karşı yeni bir tehdit savuracak ama Esme'nin annelik içgüdüsü devreye girerek onu koruyacak. Bu sahneler dizinin aksiyon dozunu yükseltecek ve izleyiciyi koltuğa yapıştıracak. Yan karakterlerin gelişimi de 6. bölümde önemli. Oruç Eleni ile İstanbul macerasından dönerken aşkı için her şeyi göze alacak. Sevcan ile nişanı sallantıdaydı ve şimdi Eleni'nin sırrıyla tamamen bitecek. Sevcan karakteri kıskançlık krizleriyle izleyiciyi sinirlendiriyordu ama 6.'da belki bir sürpriz görecek ya da tamamen düşman safına geçecek. Melina'nın rolü de büyüyecek. O fotoğrafı vererek hikayeyi tetikledi ve şimdi Esme ile yüzleşmesi muhtemel. Melina'nın furtunalardan intikamı devam edecek mi yoksa barışacak mı merak konusu.
Behçet ise Şerif'in sadık adamı olarak tuzağın faili olacak ve bu da onu Oruç'un hedefi yapacak. Köydeki dedikodular ise gerilimi artıracak. Yunan doktor ile Koçari birlikte söylentileri, Adil'in Eleni'ye olan yakınlığını sorgulatacak ve bu da Adil'in yalnızlığını derinleştirecek. Dizinin temalarına gelince Taşacak Bu Deniz aile bağlarının kırılganlığını, intikamın boşluğunu ve aşkın iyileştirici gücünü işliyor. 6. bölümde bu temalar zirveye çıkacak. Esme'nin anne olarak yüzleşmesi, aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu gösterecek. Adil'in şüpheleri intikamın kör ediciliğini vurgulayacak. Keçi kurtarma sahneleri ise, Karadeniz'in doğasıyla insanın mücadelesini simgeleyecek. Fragmandaki aşk-nefret bulanıklığı Adil, Esme ilişkisini merkeze alacak. Bu ikilinin gençlik aşkı flashbacklerle hatırlatılacak ve izleyiciyi duygusal olarak etkileyecek. Senaryo açısından dizi hızlı ilerliyor. 5. bölümde Esme'nin sırrı açığa çıktı ve 6.'da yüzleşme gelecek. Bu tempo reytingleri yüksek tutuyor ama bazı hayranlar yavaşlama istiyor. Yine de 6. bölüm dengeli olacak, aksiyon, duygusal derinlik ve twistlerle dolu. Tahminlerime gelirsem 6. bölüm Eleni Esme yüzleşmesiyle başlayacak. Esme itiraf edecek ve Eleni şokla reddedecek. Bu reddediş Esme'yi geçmişe sürükleyecek ve neden sattığını anlatan bir monolog gelecek. Adil bu sırada keçi tuzağını fark edip Şerif'in adamlarını yakalayacak. Mücadele sırasında Esme ile yakınlaşacak ve bir öpücük yaşanacak. Fragmandaki ilk öpücük ipucu bu. Oruç Şerif'e hesap sorarken aile içi bir kavga patlayacak ve Şerif yaralanacak. Bölüm sonu sürprizi, Adil'in Eleni hakkında şüphelenmesi olacak. Belki bir mektup ya da fotoğraf bulacak. Bu olay 7. bölümü tetikleyecek. Genel olarak 6. bölüm dizinin en duygusal ve aksiyon dolu bölümü olacak. İzleyiciyi hem ağlatacak hem heyecanlandıracak. Sonuç olarak Taşacak Bu Deniz 6. bölüm fragmanından anlaşıldığı üzere sırların açığa çıktığı bir dönüm noktası. Eleni'nin annesiyle kavuşması Adil, Esme ittifakı ve Şerif'in çöküşü hikayeyi yeni bir lige taşıyacak. Bu bölüm dizinin reytinglerini daha da yükseltecek ve hayranları ekrana kilitleyecek. Karadeniz'in taşkın suları gibi duygular sel olacak ve izleyiciyi sürükleyecek. Eğer tahminlerim doğru çıkarsa 6. bölüm sezonun en iyisi olacak, Taşacak. Bu Deniz analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.